Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün GTA 5'te uçak sürmeyi göstereceğim. İlk önce havalimanına geliyoruz. Tabi normal story modda gelirseniz bayağı bir sıkıntılar olur. Polisler sizi bir şeyler yapar işte. Ben o yüzden direktör moddayım. Direktör modda ayarlamaları, özel ayarlamalar yapıyorsunuz. Polisler gelmiyor. Bundan sonraki bölümlerde direktör moda nasıl geçilir belki gösterelim isterseniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçağımıza ilk önce biniyoruz. Sonrasında Shift'e basıyoruz. Tabii çok da basılı tutarak gidiyoruz. A ve D tuşlarıyla yönünü değiştiriyoruz. Şimdi şuradan ilk önce piste çıkıyoruz. Umarım kazasız belasız piste çıkabiliriz. Haydi haydi haydi. Dünyanın en zor işini yapıyorum. Haydi haydi. Aha. Şimdi piste geldiğimiz gibi şimdi Shift'e basılı tutup yan tuşlarla pistten çıkmayarak gidiyoruz. Ve W, S tuşlarıyla şimdi kalkış yapacağız. S'ye basınca kalkıyoruz. Tabi yeterli hız alınca kalkıyoruz. W bizim hız alacağımız şey. Yo, W değil, Shift. Shift bizim hız aldırtıyor. S yukarı kaldırıyor. W harfi ise aşağı gidiyor. Şimdi tekerlekleri indirmek için G'ye basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi tekerler iniyor. Şu hareketleri ise, gördüğünüz şu hareketleri Numlock'tan 4 ve 6 tuşlarıyla 6 gördüğünüz sağa doğru. Şimdi 4'ü de göstereceğim. 4 de gördüğünüz gibi sola doğru gidiyor. Yani bu hızlı gitmiyor. Şöyle böyle yapıp da S'ye basılı tutarsak hızlı dönüyoruz. Şöyle doğruca olamaz, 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 olamaz. Tamam. Şimdi A ve D ile yavaşça dönüyoruz. 4 ve 6 ile hızlıca dönebiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Başka ne söyleyebilirim? Başka nesi kaldı? Hiçbir şey kalmadı bence. Gördüğünüz gibi uçuyoruz. Şöyle şuradan bir muhteşem bir dönüş yapalım. Hop, umarım batmayız, umarım batmayız. Haydi haydi haydi. Tamamdır. Dön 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 dön. Şöyle tamamdır. Birazcık kontrol etmesi zor gibi ama tabi bayağı bir oynayandan sonra uçak sürdükten sonra eliniz öğreşiyor yani. İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Mesela ben çok sürmedim diye birazcık zorlanıyorum. Tuşları falan karıştırıyorum. Los Santos'un en büyük binasına gideceğiz. Bu arada asla shift'i bırakmayın. Tabi iniş yapmak isteyince shift'i bırakıyorsanız bırakırsınız. Bırakın. Yavaş iniş yapmak için. Yavaş iniş yapmak için. <laughs> Türkçe konuşmayı çok iyi beceriyorum. Tamamdır. Şimdi Los Santos'un en büyük binası şu olmalıydı. Helikopterler falan var. Savaş uçakları da birlikte. Silah ateş etme tuşlarında falan ateş edebiliyorsunuz. Şunu ya dönmeyi unuttum. Şöyle yapıyorduk. Şöyle yapıyorduk. Dur, fazla fazla fazla. Hayır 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 hayır, olamaz olamaz. Hayır ya. Çarptık. Evet. Tabi birazcık sürdüğüm için biraz sürmeyi becerdim. Tabi çok da sürmedim. O yüzden süremedim fazla. Bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Bir dakika. Hiçbir şey görmedim. Tamam. Elim kaydı neyse. Abi şu Carmoro Kara neydi adı ya? Kamara, Kamoro. Neyse artık adı neyse. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Le. <laughs> Çok komik bir şey oldu ya bu. Ablacım. Bu arada direktör modda mermiler falan tüm silahlar var size. Tabi story modda olanlar. Online modda da farklı silahlar var. Bildiğiniz gibi. Onlar yok bu story modda. Sadece online mod. Online mod. Şimdi tarayacağım. La. Yeah.
Dam dam bara beri dam dam dari da dam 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 dam. Arkadaşlar bu arada bugün artı şey var. Bir şey de göstereceğim. Yoksa gösteremeyeceğim. Evet, story mode olur. O yüzden gösteremeyeceğim maalesef. Neyse, bir sonraki bölümlerde <laughs> ölümsüzlük hilesini gösterecektim. İlk önce şurada şöyle bir şeyler yapalım, bir şeyler yapalım, bir şeyler yapalım. İtfaiye neredesin? İtfaiye, itfaiye. Aha geldi. Aha da geldi itfaiye. Aha da geldi itfaiye. İtfaiye nereye gidiyor? Abi nereye gitti şu itfaiye? Lan lan lan. Patlayın patlayın patlayın. Ya vursana şunu. Evet, patlattık. Güm güm güm. Ya şu taramalıyı çok seviyorum. Hadi be, hadi be, hadi be. Bu bayağı bir güçlü bir şeymiş. Arabaymış. Camaro'ydu galiba. Camaro. Haydi patlatacağım seni, patlatacağım seni. Enes Batur'un kaza yaptığı araba. Tamamdır, geldi bizim kurtarıcımız. Allah Allah Allah. So. Easy. Ne yapıyorum ben? Kaçma be. Neyse. Şimdi ben bir yangıncıyım. Yangınları söndürürüm. Yangın söndürürüm. Yangınları söndürürüm. Yangın söndürüyorum. Bıcı bıcı yaparlar. İnsanlar bıcı bıcı yaparlar yaparlar. Motosiklet, motosiklet. Yok. Motorları ıslatalım şöyle motosiklet. Haydi be. Neyse. Bunda silah kullanmak olmuyor. Silah yerine şey var. Şu pompa bir de. Wow. Oha, bunu bilmiyordum ben. Şöyle wow. Uy. Uy. Umarım patlamaz ya. Yeah. Olamaz. Araba yanıyor. İtfaiye arabası yanıyor. Vay, ne kadar da şeymiş. Kendimi söndürebilir miyim? Hayır galiba. Hayır, hayır, hayır. Burada. Yok, şurada değildi.
Dam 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 dam. Aha. Şimdi yangını söndüreceğim. Gördüğünüz gibi. Yangını şöyle söndürebilirsiniz. Benzin döküyorsunuz yangının yakınlarına. Tabi dikkat edin. Kendinizi yakabilirsiniz. Sonrasında veya dikkat etmeyin ya. Yanarsanız da yanın. Şöyle yapıyorsunuz. Güm. Haydi bismillah. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Hadi bye bye.